Kredi verdik diyor. Krediyi esnaf dolara yatırdı, ahlaksızlık yaptı diyor.
Yani devletin kendisine vermiş olduğu Türk lirasını gidip dövize yatırmak, çok açık söyleyeyim, bir ahlaksızlıktır. Yani devlet sizin işlerinizi döndürün diye, aman bu yükün altında kalmayın diye milletin adına, yani milletten toplanan paralarla size vermiş olduğu, ayakta kalmanızı sağlamak için vermiş olduğu e, böyle bir e, parayı maalesef tam da maksadının dışında bir e, şekilde kullanmak gerçekten büyük bir ahlaksızlıktır. Aynı şekilde ihtikar yapmak. Nasılsa bu malın fiyatı artacak diye e, raflarına ya da depolarına saklayarak ihtikar yapmak da çok açık bir ahlaksızlıktır. Yani millete karşı e, yapılmış olan bir iştir diye düşünüyorum.
Ama yok, sürekli yaptıklarınızı anlatın. Sürekli başarılar, ödül aldınız, ellerinizi kaldırdınız. Pekala, iki domates alacağına bir domates al dediğiniz insan ne olacak? Bir kilo et yiyeceğine yüz gram et yesin dediğiniz insan ne olacak? Soğan ekmekle geçinin dediğiniz insan ne olacak? Hoşaf suyu tavsiye ettiğiniz insan ne olacak? Ama buraya gelince hiç sesiniz çıkmayacak. Numan Kurtulmuş ne diyor? Kredi verdik diyor. Krediyi esnaf dolara yatırdı, ahlaksızlık yaptı diyor. Hangi esnaf? Vergi borcunu ödeyemeyen, iki yılda altı defa yapılandırma yaptığınız esnaf mı dolara yatırdı parayı? Hangi esnaf? yirmi beş milyon icralık olan esnaf mı parayı dolara yatırdı? Bu memlekette parasını dolara yatıran var. Kim var? Beş maaş alan, on ballı maaş alanlar var. Kim var? Bu milletin anasına küfredip de milyarlarca dolarlık ihale alan şerefsizlerde dolar var.